Merhaba, ben operatör doktor Serçin Ordu, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün gebelerimin en çok merak ettiği konulardan birini bir uzman görüşüyle paylaşmak için değerli dostum Eda Yıldırım, Doktor Eda Yıldırım'ın bugün kliniğimde konuk ediyorum. Kendisi dermatoloji uzmanı ve benim uzun yıllardır tanıdığım bir dostum. Hoş geldin Eda abla.
Hoş bulduk Serçin'cim. Merhaba, Doktor Eda Yıldırım, dermatoloji uzmanıyım. Seve seve sorularını cevaplandırıyorum.
Eda abla, bana en çok gelen sorulardan biri gebelikte saç boyayabilir miyiz? Bunu yine ben de kendi bilgimle bir miktar cevaplandırmaya çalışıyorum ama bir uzman olarak senin görüşünü gebelerimle paylaşmak istiyorum.
Evet, şimdi tabii ki çok hassas bir dönem. Özellikle hamileliğin ilk üç ayında, organların geliştiği dönemde biz kesinlikle hiçbir kimyasalın deri üzerinden, ağız yoluyla veya başka şekilde vücuda alınmasını istemiyoruz. Doğrusu ilk üç ay kesinlikle olmaması gereken bir durum. Üçüncü aydan sonra tabii ki öncelikle doktorları eğer müsaade ederse, çünkü bazen riskli gebelikler olabiliyor, genetik geçmişte başka problemler olabiliyor, daha evvel yaşanmış sıkıntılar olabiliyor. Yine kadın doğum uzmanının izin vermesi doğrultusunda direkt çok böyle dip boya gibi değil, yani tam derinin üzerinden değil, daha uçlardan doğru. E, çünkü hamileler kendilerini güzel hissetmek istiyorlar, güzel görmek istiyorlar ve en doğal hakları.
Evet.
Evet, müsaade edebiliriz ama tabii bunda da çok kimyasal içeriği yüksek olan boyalardan ziyade artık günümüzde çok şanslılar. Bir sürü bitkisel boya var, bir sürü farklı alternatifler var. Onlardan yine kadın doğum uzmanları müsaade ederse eğer boyayabilirler.
Ben de e, Eda ablanın söylediği gibi yine e, ilk üç ay dışında e, eczaneden özellikle alacakları bitkisel içerikli saç boyalarıyla boyayabileceklerini söylüyorum. Yine e, güzel görünmek, güzel hissetmek, bebeği iyi karşılamak için en temel şeylerden biri.